Yeter, yeter.
Para için farmat git ört baset aspan. Sülaleni tek dize getirir oğlum Baybars. İster fenomen ol, ister deccal, ister kumpas. Kralı siker imparatorunuz Baybars. İhtilale kalkarız, kim ihtimale bakmaz. Aramızda mert gibi gavatlar bulunmaz. God is watching tehdit etti mert piçi de tereddüt etti. Aslı gitti ittifak klanına teker teker verdi kuadra. Çok konuşma sikilmez kadavran. Abra kadabra Twitch'te at palavra. Bu Baybars'ın laneti götüne girer aleti. Tüm apocu piçlerin amına koyar bu abisi. Valeri kansızlarla farm attın aptal. Biz CZ'de arslansak göklerde kartal. Mert Z'nin Allah'ı fenomen olmuş dostlar ve aptal sarışınlarla ittifak godoşlar. Bir GB'ye göt verenler varken bitmez gösteri. Karşımıza çıkmaya tabii ki yemez götleri. Karşı ırka siktirin gidin orospu dölleri. Hırsızlık yaparsınız anca varoş piçleri. Olmayan inancınla namaz kılma kuadra. Baybars çıktı karşına, otur şimdi ye yarra. Twitch'te yayın yapıyormuş bir de ne ala. Çok istedin madem üstüne dik otur pekala. Karabatakçı çıktı toplanır bütün bu sefiller. Sana tek atar emin ol ki vururken de gerilmez. Farmatan sarışınların amı küflü sikilmez. Baybars bu oğlum, Allah'ınız gelsin eğilmez. Boş yaparlar anca bu Valeri kansız çettesi. Sen konuşma Mert Zeki, sen zaten o çesin. Manitana da binmiş herkes hem de beleş ücretsiz. Yayın böyle yapılır işte, birazcık da külfetsiz bitch.
Valerikan Sorospu çocuklarının toplanıp kurduğu bir klan, bunu biliyoruz. Cesede farm atarken görüp hepsine tek atıp deli gibi içlerinden o biçim geçiyoruz. Allah'a küfreden piç kuruları gün gelir hiç çekinmeden karı gibi altımıza da yatar. Her gün ananızı sikeceğiz Mertse çaldığı itemleri geri verene kadar. Hepiniz orospu çocuğu, aslında varoş birçoğu. Oyunu yüz karası benim gemimdeki miço gibisin ulan it oğlu. Anan çıkarttı tohumu, hadi siktir git ovna. Az ötede git oyna. Çalıntı itemlerle gidip boro kesmeye çalışan bir ezik. Anasını sikip adı Mert senin beleş. Hırsızın annesi yapar bize fetiş. Boşalıyoruz Mert, hadi koş yetiş. Kur hadi barikat, hırsıza kapak yapar bu şarkılar atarlı. Hırsızlık yaparsan işte bunu alırsın. Klavyenin başında öp diye kalırsın. Amına kodumunun atı hırsızı çar için ananı koydun ortaya. Amında sızı yaratır bizim çocuklar o biçim işinin piri. Görmedim senin gibi hiç sikik birini. Mertse, Berkse, katil pelikan. Anneniz grup yapar peçete tutun ulan. Bizim için savaşmak kolay bu piçlerle. Çünkü bu ibnelerin dini ve imanı para. Bizi tanırlar, ekibimiz hep her yerde. Hepsinin açacağız götünde kapamaz yara. Marra ananın amına koyduk yarra git. Ben muhallebiyim diyor o bir döl o bir piç. Bir don kabarık bidon gibi götünüz. Farmınızı bozuyoruz hadi bir ötünüz. Yeah.